Gel bakalım. Gel de gözün vitray görsün. Bak.
Çok acayip oğlum.
Bak bak şu desene bak bak. Ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bayağı zor iş ha.
Evet.
Şuraya bak be. Her yere yapmışlar. Ne emek var ya. Lan!
Hadi.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan sen? Bu ne oğlum? Lan ceketin içine.
Şşş, dön bakayım dön. Bu renk açtı yalnız seni ha.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? İn lan aşağı. İn aşağı. Bak geberteceğim seni ha. Ne gülüyorsun oğlum ya? Bak. Bu ne lan? Oğlum seni var ya geberttim. İn aşağı. Aşağı gel. Gel bak ben geliyorum yoksa.
Ne yapıyorsun?
Bak ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bak ben seni ne yapıyorum? Seni eşek seni. Oğlum gel sen de ya bir yardım et yakalayalım şunu.
İniyor, iniyor.
Bak ben seni ne yapıyorum şimdi? Kaçma kaçma.
İniyor, iniyor.
Kaçma.
Yakala.
Bak ben seni ne yapıyorum? Oğlum yakalasana şunu ya bak böyle ya.
Tutuyorum, kapıyı tutuyorum.
Oğlum nereye gitti?
Bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum.
Onu bak geberteceğim ha. Onu çok fena yapacağım ha.
Nerede?
Neredesin lan? Eşek! Neredesin lan? Ulan seni bak ben ne yapıyorum yakalarsam. Nerede oğlum bu?
Yok.
Ben ne yapıyorum onu bulunca?
Cimbom'un yeni sezon forması sen olmalısın bence.
Oğlum dalga geçme lan. Gel dışarıda bekleyelim şunu nasılsa çıkacak o.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Bu ne ya? Oğlum ne kadar cıvıksın ya. Gel buraya gel.
Ne oldu şimdi?
Kapılar kapandı, herkes gitti.
Nasıl herkes gitti ya? Çocuk nerede?
Yürü hadi.
Ne yürüyüş oğlum? Çocuk nerede?
Yürü.
Ya böyle bir şey var mı ya? Şu hale bak abi. Bana bak, bu çıkar mı kafamdan benim?
Bakacağız.
Oğlum sen hala gülüyor musun ya?
Estağfurullah canım, niye güleyim?
Allah Allah. Şu hale bak ya.